Özel plan yaptınız mı doğum gününüzle ilgili?
Dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum yani. Belki de bilmiyorum. Bir planım yok şu an. Elbet vardır tabii ki bir plan.
Özel plan yaptınız mı doğum gününüzle ilgili?
Dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum yani. Belki de bilmiyorum. Bir planım yok şu an. Elbet vardır tabii ki bir plan.